Merhabalar, bugün sizlere hymenetomi işleminden bahsetmek istiyorum. Latince'de kızlık zarı demektir. E, hymenetomi de kızlık zarının açılması işlemidir. E, biz bazen cinsel ilişkiye giremeyen çiftler bize başvurdukları zaman ilk olarak muayene etmekteyiz. Muayenede bazen kızlık zarının gerçekten dar olduğunu, kalın olduğunu, sert olduğunu, ilişkiye müsaade edemeyecek kadar dar olduğunu görmekteyiz. Bazen de septum dediğimiz bir bölme olmaktadır ve ilişkiye girmesine müsaade etmemektedir.
Edeme, edilmemek.
Böyle kızlık zarlarında biz genellikle lokal anestezi olabilir ama genel anestezi altında kızlık zarlarını açmaktayız. E, himene e, birkaç yerden cerrahi kesi uygulamaktayız. E, işlem anestezi altında olduğu için herhangi bir ağrı sızı hissedilmemektedir. E, sonrasında hastamızı bir saat kadar dinlendiririz ve sonra evine taburcu ederiz. E, işlem e, kolay bir işlemdir. Çok zor bir işlem değildir. E, çok uzun süre hastanede kalmaya gerektirmez. E, dikiş atma gibi bir işlem de genellikle gerekmemektedir.
Gerekmekte,
E, böyle işlem geçirdikten sonra bir hafta sonra ilişkiye müsaade etmekteyiz. E, cinsel ilişkiye girememe gibi bir sorun olduğu zaman ilk olarak kadın doğum uzmanına muayene olmakta.
Kadın doğum muayene olmak.
E, uzmanı zaten muayenede böyle bir sorunun olup olmadığını size söyleyecektir.